Zülal beni mesai saatleri dışında aradığında ilk çalışta açmıyorum. O gün verdiği görevleri yapıp yapmadığımı düşünüp sonrasında geri dönüş yapıyorum.
Bana da evde telefon çekmiyor diyor.
<laughs> İnandınız mı? Ben bunu yıllardır içimde tutuyorum, artık söyleyeceğim. Yıllardır. Zülal Hanım'la birlikte yemeğe gittiğimizde normalde asla yemeyeceğim şeyleri seçiyorum çünkü hesabı Zülal Hanım ödüyor. Böylelikle bedavaya onu tatmış oluyorum. Ahtapot da bunlardan biriydi.
Ne yiyor?
Zülal Hanım markete yolladığımda özellikle en uzak markete gidiyorum.
Neden? Gezmek için.
Kahve yaptığımda makineyi yıkamayı unutuyorum. Sonra Zülal Hanım her seferinde kahve makinesini yıkayın diyor.
Makineyi yıkamayan sen miydin Sena? Hiç tahmin etmezdim var ya senin olduğunu.
İş çıkışında eve gittiğimde akşam bütün iş gruplarını sessize alıyorum.
Çok gerginim bu konuda. Zülal Hanım'ın kombinlerini beğenip ondan sonra keşke benim olsa diyorum. Ve Zülal Hanım bana hediye ediyor.
Keşke benim olaydı.
Ama ne yapayım, çok güzel giyiniyorsunuz.
Allah'tan bedenlerimiz uyuyor.
Evet.
Eğitimlerde size sorduğunuzda anladınız mı diye anladım deyip arka tarafta ekip arkadaşlarıma tekrar soruyorum. <laughs>